Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. VGM Gıda Yardımı Başvurusu nasıl yapılır, kimlere verilir? VGM Gıda Yardımı Hizmeti, vakfiyelerde yer alan hayır şartlarının yerine getirilmesi amacıyla Genel Müdürlüğümüzce 81 il merkezinde kuru gıda yardımı verilmektedir. Kimler kuru gıda yardımından yararlanabilecek? Sosyal güvencesi bulunmayan veya hane geliri net asgari ücret miktarından fazla olmayanlar. 2 Temmuz 1976 tarihli ve 2022 sayılı 65 yaşını doldurmuş muhtaç, güçsüz ve kimsesiz Türk vatandaşlarına aylık bağlanması hakkında kanun gereğince aylık alanlar. Başvuru. Kuru gıda yardımı hizmetinden yararlanmak isteyen muhtaç kişiler açıklama kısmında yer alan, Vakıflar Genel Müdürlüğü Aşevi ve Kuru Gıda Hizmeti Başvuru Formunu doldurmak suretiyle bölge müdürlüklerine şahsen veya posta yoluyla başvuru yapabilirler. Yurtiçi Kuru Yardımı Hizmetine başvuruda, çalışabilecek durumda olan 18 ila 65 yaş arasındaki kişilerden Türkiye İş Kurumu iş başvurusu kaydı istenir. Bölge müdürlüğünce yapılan değerlendirmede durumu uygun olanlar kuru gıda hizmetinden yararlandırılır. Kuru gıda yardımı hizmetine yapılan başvurular sınırlı sayıdaki kontenjanlar nispetinde değerlendirilmekte olup başvuru yapılması hizmetin hemen başlatılacağı anlamına gelmemektedir. Kuru gıda yardımından yararlananların ölümü, muhtaçlığının ortadan kalkması veya bakım altına alınması, bilgi verilmeksizin 3 ay paketin teslim alınmaması halinde hizmete son verilir. Yurtiçi kuru gıda yardımı hizmetinden yararlanma süresi aralıksız 5 yıl ile sınırlıdır. 5 yılın sonunda hizmetten yararlanılmaya devam edilmek isteniyorsa yeniden başvuru yapılabilir. Kuru gıda yardım paketleri. Kuru gıda yardım paketi 15 kalem gıda ürününden oluşmaktadır. 3 adet kuru gıda koli tipi bulunmaktadır. A tipi, 14 kilogram, 1 ila 2 kişilik aileler, B tipi, 21,5 kilogram, 3 ila 4 kişilik aileler ve C tipi, 28,5 kilogram, 5 ve üzeri kişilik aileler için hazırlanmaktadır. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden ve sosyal yardımlardan anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.